Merhabalar, 31 Mart yerel seçimleri için geri sayım sürerken HBS Araştırma Şirketi Türkiye genelinde siyasi partilerin oy oranlarına ilişkin yaptığı genel seçim anketinin sonuçlarını paylaştı ve bu ankette çok ilginç bir durum var. Yeniden Refah Partisi'nin 5 partiyi geride bıraktığı görülüyor. AKP'nin oyu %32,8 iken CHP'nin oyu %21,6, MHP 9,8'de kalırken DEM Parti 8,4 oranında oy alıyor. İYİ Parti 7,2'de kalırken Yeniden Refah Partisi %3,7'lik bir boy gösterisi var ve diğer partiler %3'te kalırken Zafer Partisi 2,6'da kalıyor. Bu anketin sonuçlarına göre Yeniden Refah Partisi Memleket, Zafer, Saadet, Deva ve Gelecek Partisi gibi partileri geride bırakmış durumda. Aynı zamanda bugün gazete Pencere yazarı Nuray Babacan AK Parti'nin Ankara'da yaptırdığı anket diyerek dikkat çeken sonuçlar paylaştı ve Babacan Mansur Yavaş'ın 15 puan önde olduğunu iddia etti. Peki bu anket sonuçlarıyla ilgili siz ne düşünüyorsunuz? Yeni gelişmelerden haberdar olmak ve bizlere destek olmak için de beğen butonuna basmayı, kanala abone olmayı ve bildirim zilini tümü olarak işaretlemeyi unutmayın. Şimdilik hoşça kalın.